Merhabalar, IrakPod'a hoş geldiniz. Bu hafta IrakPod'da Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Doktor Seyfi Kılıç Hoca ile konuşacağız.
Evet.
Konumuz ise Türkiye-İran-Irak üçgeninde su meselesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam bildiğiniz üzere Irak su ihtiyacının önemli kısmını Dicle ve Fırat'tan karşılıyor. Son dönemde su meselesi hem Türkiye bağlamında hem İran bağlamında Irak'ın gündeminde. Genel olarak yaşadığı, yani Irak'ta yaşanan su meselesinin nedenleri işte barajlar gibi çok karmaşık gündemler. Daha çok karı kıyıdaşlar olan Türkiye ve İran'ın sınırı aşan sular konusundaki tutumu da ciddi farklılık gösteriyor. Buradan başlayacaksak öncelikle İran ile Irak arasındaki hem su rejimi hem de mevcut duruma dair değerlendirmenizi almak istiyorum.
Türkiye, hatta Suriye'yi de bunun içine katabiliriz. Türkiye, Suriye ve Irak arasındaki sınır aşan sulara ilişkin uyuşmazlıklar esasen Türkiye'nin veya Suriye'nin bitirmiş olduğu barajlarla aslında dönem dönem ortaya çıkmaktaydı tarihsel olarak. Yani barajlar, Keban Barajı, Karakaya Barajı, Atatürk Barajı, Karkamış Barajı gibi barajlar bittikten sonra Fırat üzerinde o dönemlerde bu konu 90'lı yıllarda sıklıkla gündeme gelmekteydi. Fakat özellikle 2003'te Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği koalisyonun Irak'ı işgali, daha sonra Irak'taki rejim değişikliği vesaire bütün o süreci dikkate aldığımızda ve daha sonra 2011 yılında Suriye'de iç savaşa dönüşen olaylar başladıktan sonra sıklıkla Türkiye'nin suları, sınır aşan suları kestiği, Suriye ve Irak'ı susuz bıraktığı gibi bir takım yorumlara rastlamaktayız. Şimdi özellikle Irak çerçevesinden baktığımızda Irak'ın ana su kaynağı olarak Dicle Nehri görülmekte. Fırat Nehri'ne biraz daha az tabii ki bağımlı. Çünkü Dicle Nehri Türkiye'den doğuyor. Cizre'de Türkiye'yi terk ediyor. Daha sonra Büyük Zap, Küçük Zap, Diyala gibi yan kolları da kattıktan sonra akışa devam ederek Fırat Nehri ile birleşip Şattül Arap'tan yaklaşık 100 kilometrelik bir yol sonrasında Basra Körfezi'ne dökülüyor. Bu arada tabii ki İran'dan gelen kolların da Dicle Nehri'ne karıştığını da tekrar etmekte fayda var. Şimdi tabii ki Türkiye'nin yapımına 2010 yılında başladığı, daha sonra yakın zamanda bitirdiği ve hizmete aldığı ve doldurduğu Ilısu Barajı ile birlikte bu Dicle üzerindeki bu barajla birlikte tekrar bu yönde eleştiriler Türkiye'ye yöneltilmeye başlandı ve hatta İran tarafından da yöneltilmeye başlandı. Fakat belki çok fazla tabii ki rakamlara boğarak sizleri sıkmak istemiyorum ama bu konuda sayılar bize oldukça önemli bir veri sunuyor aslında. Şöyle ki Dicle Nehri'nin uzun dönemli akışına baktığımızda Bağdat'ta, yani yan kollar Dicle Nehri'ne karıştıktan sonra takriben 51 milyar metreküp, yani 51 kilometre küplük bir yıllık akışa sahip. Fakat Dicle Nehri Türkiye'den çıktığında, yani Cizre'deki ölçüm istasyonuna bakıldığında buradaki akım yıllık ortalaması yaklaşık 16 ile 20 milyar metreküp arasında değişmekte. Yani şunu demek istiyorum. Aslında Dicle Nehri'nin çoğunluğu Türkiye'den değil, sularının çoğunluğu Irak'tan, İran'dan ve yine Türkiye'den kaynaklanan diğer yan kollarla sağlanmakta. Yani yaklaşık 30 milyar metreküplük bir su Dicle Nehri'nde tamamıyla Türkiye'nin dışından gelmekte. Bu nedenle de herhangi bir şekilde Türkiye'nin Dicle üzerinde yapacağı bir faydalanma, su kaynaklarından faydalanma faaliyetinin Irak'ın Dicle Nehri'nden çekebileceği suyu azaltacağına dair, azalttığına dair iddiaların aslında gerçeklikle çok da fazla bir ilgisi yok. Çünkü zaten yapımı üzerinde oldukça spekülasyon yapılmış olan ve bittikten sonra ve dolumu sırasında da bu spekülasyonların devam ettiği Ilısu Barajı'na baktığımızda Ilısu Barajı'nın tamamıyla elektrik üretme amaçlı bir baraj olduğunu görüyoruz. Yani su tüketme faaliyeti Ilısu Barajı'ndan yok. Bu ne anlama geliyor? Akımı düzensiz olan Dicle Nehri'nin sularını bir şekilde toparlayarak daha sonra türbinden geçirerek elektrik üretiyoruz ve aşağıya doğru bırakıyoruz. Elektrik üreten barajların temel özelliği zaten budur. Yani hiçbir şekilde suyu tüketmezler. Bilakis yaz aylarında bu bölge Türkiye, Irak, Suriye ve İran kurak ve yarı kurak bir iklime sahip olduğu için özellikle sulama ihtiyacının olduğu, tarımsal sulamaya ihtiyaç olan dönemde daha düzenli su sağlaması açısından yukarı kıyıdaş Türkiye'nin yapmış olduğu bu barajların tam tersine aşağı kıyıdaşlara fayda sağladığını özellikle ve özellikle vurgulamamız gerekiyor. Bu çerçevede İran'la Irak arasındaki ilişkilere baktığımızda, sınır aşan sular ilişkilerine baktığımızda tabii ki bu ilişkileri her iki ülkenin arasındaki siyasal ilişkilerden ayrı tutmamız çok da mümkün değil. Ama ilk önce İran'daki iç kaygılara baktığımızda 2010'lu yıllardan itibaren ciddi bir su kıtlığı içerisinde İran ve Zagros dağlarından kaynaklanan ve Dicle'ye karışan kolların üzerinde yapmış olduğu barajlarla sıklıkla suların tamamını, yani hiçbir şekilde bir damla dahi bırakmadan suların tamamını tutarak kendi iç bölgelerine havzalar arası transferle aktardığını görüyoruz. İran'ın bu konuda Irak'ın Türkiye'ye yönelik suçlamalarını desteklemesinin sebebi aslında biraz da bu odağı karıştırmak, odağı değiştirmek amacından kaynaklanıyor. Yani İran'a yönelik olarak herhangi bir Irak merkezi hükümetinden ya da Irak Kürdistan özerk yönetiminden, bölgesel yönetimden herhangi bir tepki gelmesini engellemek için. Fakat tabii ki o havzalarda yaşayan insanlar ve yöneticiler de bunun ne olduğunun tabii ki doğal olarak farkındalar. Yani kısaca demek istiyorum ki Dicle Nehri üzerinde Türkiye'nin hali hazırda su tüketme faaliyetine ilişkin bir yapısı yok. Cizre Barajı daha sonra inşa edilecek olan sınırda yer alacak olan Cizre Barajı'ndan sulama planlanmakta. O da takriben 6 yıllık 6 kilometre küplük bir su çekilmesi planlanmakta. Fakat bu su çekimi de zaten yıllık ortalama 51 milyar metreküplük bir akıma sahip Dicle Nehri'nden 6 milyar metreküpünün çekilmesi hem uluslararası hukuka hem de hakkaniyete uygun görünmekte ve gelişen teknolojiyle birlikte zaten Türkiye'nin de çok daha az su çekeceğini de öngörmemiz yanlış olmayacaktır diyorum.
Hocam tam bu bağlamda biraz önce İran'la ilgili bahsinizde bir şey söylemek istiyorum. Geçenlerde de Irak Su Kaynakları Bakanı Mehdi Hamdani de sizin söylediklerinizi teyit eden bir ifade kullandı. İran'a yönelik Şattül Arap Nehri suyunun paylaşılmasını öngören 1975 Cezayir Anlaşması'na dönmesi konusunda İran'a çağrıda bulundu.
Evet.
Ve ama anladığımız kadarıyla sizin de dediğiniz gibi İran hem evet yaşadığı bir susuzluk problemi var ama bunun dışında suyu elektrikte yaptığı gibi Irak'a karşı daha politik bir koz olarak kullanmaya devam edecek gibi görünüyor. Peki hocam bu su meselesinde Irak'ın yapması gereken gündemlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? İşte Türkiye ile Irak arasında bazı görüşmeler oldu.
Şöyle ki bir kere ilk önce kendi kapımızın önünü süpüreceğiz. Yani ne anlamda söylüyorum bunu? Her ülke bir kere su kullanım pratiklerini dönüştürmek zorunda. Özellikle de küresel düzeyde iklim değişikliğinin bu kadar sert yaşandığı bu bölgede. Şunu söylemek istiyorum. Tarımsal anlamda kullanılan suyu ki dünya ortalaması %70 civarındadır. İran'da çok daha fazladır. Irak'ta da aynı şekilde oldukça fazla. Tarımsal alanda kullanılan suyun efektif ve mantıklı bir şekilde kullanılması gerekiyor. Buradan kastımız nedir? Şunu şöyle açıklayayım. Kaynaktan aldığımız suyu nihai tüketici olarak görebileceğimiz tarımsal alana, tarlalara getirdiğimizde çok fazla kayıp olmaması gerekiyor. Özellikle Irak'ta beton kaplamalı kanalların, bırakın üstü kapalı, beton kaplamalı kanalların dahi oldukça az olduğu dikkate alındığında kaynaktan çekilecek olan 100 birimlik suyun ancak %10'u, yani 10 birimi ancak nihai tüketim amacıyla tarlalara ulaşabiliyor. Normal bir şekilde toprağın içine açılmış olan kanallardaki su kaybı inanılmaz düzeyler. Bunlar düzeltilmeden sadece ve sadece komşu ülkeleri suçlayarak bir yere varması Irak'ın çok da mümkün değil. Bu ama İç politika anlamında oldukça Irak yöneticileri için faydalı bir aparat olarak görülmekte yıllardır. Çünkü kendi yapmaları gereken hem şehir şebeke sularının yeniden imarı hem tarımsal alandaki su israfının önüne geçilmesine yönelik çalışmaları yapmadan sadece ve sadece komşu ülkeleri suçlayarak kendi üzerlerindeki yükü aslında atmış oluyorlar. Çünkü gerek Irak medyası gerek dünya medyası bu konuda <clears throat> Türkiye'yi suçlamakta, hiçbir beis görmemekte, oldukça rahat suçlamakta ve herhangi bir şekilde işin teknik boyutuyla ilgilenmemekteler. İran'la Irak arasındaki ilişkiye geldiğimizde Karun Nehri üzerinden zaten kendisi, nehrin kendisi aslında tuzlu bir kaynak. Ek olarak da özellikle 1979'daki İran İslam devriminden sonra İran'ın dışarıdan maruz kaldığı ve günümüze kadar devam eden ambargolar vesaire dolayısıyla tarımda kendi kendine yeten bir ülke olma amacıyla hareket ettiğini biliyoruz. Bu kapsamda da tarımsal sulamayla bu açığını kapatmaya çalıştığını biliyoruz. Fakat Karun Nehri üzerinden Şattül Arap'a doğru bırakmış oldukları kirlenmiş, yani tarımsal faaliyet sonrasında pestisitler ve gübreyle kirlenmiş olan sular Şattül Arap'ı ciddi anlamda tehdit etmekte ve oradaki bataklık alanlarında yaşayan Iraklıları da ciddi bir şekilde hastalıklara maruz bırakmakta. Irak'ın İran'la ilişkisinde belki de en başta söylemesi ve istemesi gereken şey özellikle Karun Nehri kaynaklı tarımsal olarak kirlenmiş suların Irak'a bırakılmasının önüne geçilmesi, bu suların rehabilite edilerek bırakılması yönünde İran'a baskı yapması olacak. Aynı zamanda yine Karun Nehri'nden üzerinden özellikle Şii Arapların oldukça yoğun bir şekilde yaşadığı Huzistan bölgesinde İran'da ciddi bir su sıkıntısı var. Oradan havzalar arası su transferiyle ciddi anlamda su çekilmekte ve sadece ve sadece pestisitlerle ve tarımsal gübrelerle kirlenmiş olan sular Irak'a, yani Şattül Arap'a doğru bırakılmakta. Bu da ciddi bir sorun olarak görülmelidir.
Hocam son olarak Türkiye'den Veysel Eroğlu öncülüğünde Irak'la su konusunda görüşmeler oldu.
Evet.
Bu süreç ne aşamada? Bir inkıtaya mı uğradı? Devam ediyor mu? Bir seviye yakalandı mı?
Şöyle ki aslında görüşmelerin tarihi çok aslında eskilere dayanmakta. Yani 1980'lerde Türkiye'nin ileri sürmüş olduğu 3 aşamalı plandan beri her ne kadar siyasi ortam çok da fazla buna imkan vermese de ara ara hem Suriye ile hem Irak'la bu tür teknik düzeydeki görüşmeler devam etmekteydi. Fakat az önce bahsettiğim gibi bu görüşmelerden sonuç alınmasını çok da ben kişisel olarak beklemiyorum. Çünkü Irak'ın altyapısı, su altyapısı yaklaşık 40 yıldır savaş, işgal, ambargo, iç savaşla yıpranmış olan altyapısı bunu kaldırabilecek seviyede değil. Irak'ın bir an önce su konusundaki sıkıntılarını hem evsel kullanım için hem tarımsal kullanım için bu sıkıntılarını aşması için komşularla müzakereden çok çok önce kendi altyapısını yeniden inşa etmesi gerekmekte. Yoksa komşularla yapılacak müzakerelerden herhangi bir sonuç elde etmesi mümkün olamayacak. 2018 yılında yaşanan kuraklık dolayısıyla Ilısu Barajı'nın doldurulması Irak'ın talebi üzerine bir süreliğine ertelendi ve buradan Türkiye'nin ciddi anlamda kaybı da oldu elektrik üretme anlamında. Çünkü Ilısu Barajı'nın dolumu gecikti. Fakat iyi komşuluk çerçevesinde, o ilişkiler çerçevesinde Türkiye bunu yaptı. Fakat herhangi bir şekilde sorunun çözümü mümkün olamadı. Çünkü ısrar ve ısrarla söylediğim gibi Irak'ın altyapısı, su altyapısı bunu kaldıracak bir seviyede değil.
Hocam çok teşekkürler. Kapatmadan önce Seyfi Kılıç hocamızın Orta Doğu Araştırmalar Merkezi için hazırladığı İran ile Irak arasında sınır aşan su ilişkileri ve Türkiye başlıklı bir policy paper'ı var. İlgili arkadaşlar bu çalışmayı da okuyabilir daha detaylı öğrenmek için. Hocam Çok teşekkür ederim. IrakPod'da bu akşam Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Doktor Seyfi Kılıç hocamızla Irak'ın su meselesini ele aldık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. IrakPod'u takipte kalın.